Ee, o kadar iddialı bir gardırobum yok ama fena da değilimdir. Ee, şimdi Gupse'nin desem hakkını yemiş olurum. Galiba aynı.
Gupse Hanım'ın dokunuşları oluyor mu efendim size özellikle e, seçimlerinizde, kıyafet seçimlerinizde?
Yani hayır, esasında biz hayatımızın hiçbir alanında birbirimize müdahale olmayı çok... Ee, o kadar iddialı bir gardırobum yok ama fena da değilimdir. Ee, şimdi Gupse'nin desem hakkını yemiş olurum. Galiba aynı.
Gupse Hanım'ın dokunuşları oluyor mu efendim size özellikle e, seçimlerinizde, kıyafet seçimlerinizde?
Yani hayır, esasında biz hayat...
Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Elçin Sangu, medyayı sev ama esiri olma diyerek düşündürdü. Güçlü metaforlardan oluşan kısa filmde medyanın gerçeklik algısının nasıl çarpılabileceğini gözler önüne seriyor. Elçin Sangu'nun fotoğraflarında görünmemesinin medya tarafından tüketilen bir figür haline getirildiğinde gerçek kimliğinin kaybolduğunu sembolize ediyor. Medyaya esir olamam uyarısı insanlarda medya tüketiminde bilinçli olmalarını hatırlatıyor. Bu kısa filmde Sangu, medyanın güçlü ve bireyleri üzerinde etkisini eleştirirken izleyiciler medya tüketiminde dikkatli ve bilinçli olmaları gerçeğini hatırlatıyor.
No light, just the sun coming up on the horizon. I lose track of time, yeah, I move fast and climb a new class divine, yeah, true passion shines.